Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı ikircikli bir iktidardır. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarın eylemi başka, söylemi her zaman başka olmaktadır. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı özellikle İsrail'le masa üstünde tepişmekte, masanın altında ise öpüşmektedir. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı döneminde açık ve net olarak ifade edeyim, Türkiye-İsrail ilişkilerinde özellikle ticari ve ekonomik ilişkilerde 2 kat, 3 katlık bir artış söz konusudur. Bu ilişkilerin içerisinde bugünkü Cumhurbaşkanı olan zatın oğlu da vardır. Onun gemicikleriyle bazı şeylerin İsrail'deki Aşdod limanına taşındığı bilinmektedir. Ve dolayısıyla Adalet ve Kalkınma Partisi bugün doğrudan doğruya adeta uyguladığı politikalar, Türkiye'de uyguladığı politikalar bir yön itibariyle İsrail'le birlikte yürütmektedir ve beraber götürmektedir. Ancak zaman zaman burada dindar ve muhafazakar kesime mesaj vermek için İsrail'e otobüslerin üzerinde alçak, hain, var var yaptıklarınız çok kötüdür şeklinde bağırıp çağırmaktadır Sayın Başbakan. Bunun da hiçbir yararı olmamaktadır. İsrail buna bakarak daha fazla şiddet uygulamaktadır. Gazze olayı bundan yakın şahididir. Dolayısıyla gerçekten İsrail'e yönelik bir tedbir alınacaksa sessiz ve derinden alınması gereken bir tedbir olmalıdır ve öyledir. Dünyada hep öyledir. Hiçbir devlet başkanının kontrolden çıkmış bir biçimde bağırıp çağırdığını, hakaretler, lanetler yağdırdığını göremezsiniz. Yani şeyi hatırlayın, George Bush'u hatırlayın, Obama'yı hatırlayın, Irak bombalanırken ya da Afganistan bombalanırken durumları hatırlayın. O kadar güzel konuşuyorlardı, o kadar soğukkanlı konuşuyorlardı ki ama bu bir öbür taraftan da mahşeri bölgede yaşatacak şiddeti de kullanıyorlardı. Onun için Sayın Cumhurbaşkanımızın uygulamış olduğu politika gürültü et, arkasını düşünme politikası. Çünkü asıl olan vatandaşın aklını çelmektir. Vatandaşa yönelik politika yapmaktadır. Yani bugün AKP iktidarı Türk halkına, Türk halkının isteklerini tahrik ederek, kışkırtarak kendi etrafında toplamak için politika yürütmektedir. Onun için çok net söyleyelim, İsrail politikası beni çok yanıltmıyor ve İsrail'le el altından bütün ilişkilerini sürdürüyorlar. Ayrıca bir şey daha söyleyeyim. Bugünkü basın toplantısının konusu haline almadım ama onu özellikle söyleyeyim. İmralı ile yapılan görüşmeler <clears throat> aslında İsrail ve ABD ile yapılan görüşmelerdir.
İmralı'dan Kandil'e giden mesajlar Amerikan ve İsrail rötuşundan geçmekte, daha sonra geri gelmektedir. Yani siz şunu düşünebiliyor musunuz? İmralı'daki akıl Türkiye Cumhuriyeti'nin aklının üstüne geçebilen bir akıl olsun. Bu mümkün mü? Bir eşkıyanın, bir terörist başının, bir bebek katilinin demokrasi dersi vermesi düşünülebilir mi? 10 tane madde gönderiyor Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'ne ve Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti o maddeleri tartışıyor. Bu nereden kaynaklanıyor? Biraz önce söylediğim gibi. Çünkü Kandil'de İsrailli ve Amerikalı danışmanlar da var. Bir taraftan onlar Avrupa üzerinden Öcalan'a daha önceki süreçte bilgiler aktarıyorlardı. Şimdi de doğrudan Kandil üzerinden Öcalan'ın gönderdiklerini yeni bir dizayndan geçirerek Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'ne sunmaktadırlar. Onun için İsrail Türkiye'deki her gelişmenin içinde var. Türkiye'de AKP hükümeti de İsrail'le aslında kavga ediyor gibi halka karşı görünerek el altından da İsrail'le bütün ilişkilerini en üst seviyede sürdürmektedir. Ticari ilişkilere bakarsanız bunun ne anlama geldiği zaten anlaşılmış olur. Teşekkür ederim.